Yemek videosu izlemeyi. Ayaküstü lezzetler, en sevdiğimiz tatlıcılar top beş. Of, gece gece ne gider be tatlı işi. Var değil mi sizde yayın?
Var var.
Evet. Of.
Allah! Allah!
İçin Elmacı Pazarı Güllüoğlu'na geldik.
Lan düşmüyor lan.
Bizim çok sevdiğimiz Murat Güllü ve Cevdet Güllü işin başında
Elmacı Pazarı neresi ya?
Elmacı Pazarı
altıncı kuşaklar.
Abi altı kuşak ne demek ya?
bilmiyorum. Nerede Elmacı Pazarı?
İnanılmaz ya.
İstanbul mu burası abi?
Dünyanın ilk baklava dükkanı olarak geçiyor burası.
İlk sorun bu.
Burası.
Muhtemelen.
Diğer Güllüoğulları tabii
E, bir
Oğlum
ki var.
saattir Antep gösteriyorlar.
bence de
Antep'tir diye düşünüyorum.
Antep, Antep.
hiç İstanbul değil burası.
Oğlum Mısır çarşısı arası.
Aynı aileye mensup olup da
Antep, Antep.
Antep'miş.
Oğlum İstanbul'da böyle dükkan mı olur?
Güllüoğlu açanlar var ama burası ilk başlangıç noktası.
Ve sana bir şey söyleyeyim. Benim de geldiğim tek Güllüoğlu burası.
Antep mi? Ay.
Benim de öyle. Yani Gaziantep'in...
Antep'te değil. Türkiye'deki tek gittiğim Güllüoğlu burası.
Doğru.
Öyle diyeyim yani.
Ne alakalı lan?
Aynen öyle.
Diğerleri kötü diyor yani Yalçın.
Abi.
Abi bunlar nereden çıktı şimdi bu kadar?
Abi baksana şu lokantanın içinin güzelliğine bak, kafayı yedim ya.
Otantikliğe bak değil mi Berke?
Lokanta diyorum bu arada ben de.
Nasıl yeneceksin ki diyorum buraya harbiden ya.
Ben burayı
Ve tabii ki hepsinin şahı.
ben burayı not alırım hacı.
Murat biz iki kişiyiz görüyorsun değil mi?
Vallahi abi yiyeceğimiz kadarını
Elmacı Pazarı mı?
Oy.
Abi şu baklavayı ikiye bölmüş ya.
O ne lan? Ortadaki ne?
Bize en yakın olan tabakta.
Oy.
İçinin güzelliğine bak, kafayı yiyeceğim.
yiyeceğiz. Yeter ki insanlar Gaziantep'te neler olduğunu görsünler.
Peki şimdi bunlar neler?
Abi anlatayım. Şimdi şu gördüğün orijinal Antep baklavası.
Allah. Klasik.
Önden durdursana be.
Fıstığıyla, yağıyla,
Evren Chicago son dakika Nekbire'de anonse anons yeni hoca diye. Yani geliyor diyor Van Bronckhorst.
Hmm, Nakburaya hocayı salıyor. İyi hadi bakalım artık resmileşsin de bir üzerine doğru düzgün konuşabilelim ya.
Hayır olsun.
hamuruyla, şekeriyle en orijinal Antep baklavası budur. Burada özel kare baklava var. Tamamen sonradan dahil olmuş bir ürün. Fıstığı bol sevenler için yapılıyor.
Oğlum o da kare ya.
Buna kuru baklava diyorlar ya. Bu kare diyor ama yani muhtemelen doğrusunu daha iyi biliyordur Güllüoğlu'nun bilmem kaçıncı kuşak torunu da. Ben hep kuru baklava diye duydum bu fıstığı fazla olanı, üstü ayrılanı.
Bak farkı çekilmemiş olması mı fıstığın peki? Başka bir farkı var mı?
Daha bol ve daha bol ve daha iri olması.
Bana da evet yani ba- görüntüsel olarak kuru duruyor harbiden bu arada.
Hı hı.
Abi ilkiyle ikincisi aynı değil mi?
Burada bizim iki tane spesiyelimiz
Değil.
Değil değil işte içindeki fıstık oranı ve şeyi türü farklı.
sonradan dahil olmuş bir ürün. Fıstığı bol sevenler için yapılıyor. Burada bizim iki tane spesiyelimizin arasında fıstıklı dolama. Bunlar Mihrimah ve Güllüşah. Biz
Mihrimah ve Güllüşah mı?
Mihrimah Güllüşü.
Lan ismin de en iyisini bulmayın ya.
özel. Bu özel şöbiyet, fıstığı bol, hamuru
Mihrimah Sultan.
Of.
az olan
Uy. <laughs>
Of.
Aman.
Fıs fıstığı bol neye az?
Şeyi, hamuru.
Hamuru.
ürünümüz. Bu ise hepsinin şahı bülbül yuvası.
Daha iyi.
Hem emekli hem de fıstığı fırına girmeyen tek ürün.
Ah geldi.
Bunu zamanında Gaziantep'e geldiğinde Mustafa Kemal Atatürk'e Hacı Mahmut Güllü'nün yaptığı bülbül yuvasından yedirmişler ve o kadar beğenmiş ki ertesi günü altmış kutu sipariş vermiş, Ankara'ya götürmüş.
Tam ağzının tadını bilir.
Şimdi orijinal olan bu değil mi?
Aynen abi.
Vay vay vay.
Şimdi nasıl yeneceğini siz zaten biliyorsunuz ama siz yerken ben
Hikaye gerçek mi acaba
Heh,
anlatayım.
çok merak ettim.
Şöyle güzel bir koklayalım.
anlatır mısın?
Bir de baktığınız zaman tabanının parlaklığından, fıstığının renginden, hamur katlarının inceliğinden onun ne kadar işçilikli, özel ve taze olduğunu
Aa bak baba nasıl yiyor bak.
Baklavayı ters çevirmek.
görebilirsiniz. Sonrasında
Öyle yenir kardeşim.
Kolpa mı diyorsun o işler?
Bir bokuma yaradığı yok oğlum ya. Yok kolpa abi ya.
Damağa değiyor damağa. Sen anlamazsın.
Değsin de damakta reseptör mü var?
<laughs>
Dilde oğlum reseptör.
Doğru.
Bilmiyorum.
Bir tane viral olmuş siyahi bir arkadaş vardı, hatırlıyor musunuz?
Öyle yani. Hayır.
Evet hatırlıyorum. Hatırlıyorum.
Ben ben o günden beri çevirerek yiyorum bu arada.
Şey değil mi? Antep şivesiyle konuşuyordu.
Evet, evet.
Alcin, Yiyicin. Ne oldu lan? Bizim izleyicilere bir şey oldu.
Baklavayı ters
Bug mı oldu?
Düşmüştür abi olabilir.
Bilmiyorum abi.
Abi bir anda yarıya düştü.
Yok ya yanlış.
da kokladıktan sonra bir ısırık alıyorsunuz ve duyduğunuz his sesiyle beraber damağınızı ezerken beş duyuya hitap eden bir ürünü tamamıyla hissetmiş oluyorsunuz.
Evet, öyle oldu.
Bu fıstığıyla, yağıyla, kaymağıyla, şekeriyle, hamuruyla, her şeyle tam bir altın orana sahiptir.
Beş duyu.
Orijinal Antep baklavası. Bu coğrafi işaret tescilli, aynı zamanda Avrupa Birliği tarafından da tescil edilmiş olan ilk Türk ürünü.
Aa.
Soranlar olacaktır, Yunan baklavası vesaire muhabbeti vardır diye. Öyle bir muhabbet yok. Hiç rahat olsun herkes.
Aynı, aynı fikirdeyim seninle.
Biz burada Yunanlılara bile en güzel baklavayla takdir alıyoruz, Yunanlardan bile.
Peki Murat, bunu böyle ters
Onlardan bile takdir alıyoruz ne demek lan?
Yani baklava bizim diyor.
çevirip yemenin bir özelliği var.
Evet, birincisi üstündeki kabuğu, yani şöyle ben de tutarak göstereyim. Şu üzerindeki kabuğu böyle yediğiniz zaman damağınıza yapışır ve siz onu temizlemekle uğraşırken bütün keyfinizi kaçırır.
Doğru.
İkincisi de ters çevirdiğiniz zaman şerbeti aşağıya doğru tekrardan süzülüyor, böyle yukarıya doğru daha doğrusu ters çevirdiğimiz için ve daha lezzetli bir şekilde onu tadını alıyorsunuz.
Aynen.
Damağınızda onun reseptörlerinize daha tam gelecek şekilde
E, reseptör diyor belki. Bu da uyduruyor sanki.
Yok hayır ondan demiyor ki. Yani damağı temizlemen daha kolay olur. O yüzden ters çevir diyor.
Hmm.
İnanmıyorum ama.
olacak yani.
Bir gösterir misin?
Şöyle.
Abi sese bak ya.
Abi ses çıldırtıyor ya.
<laughs>
Şimdi şu bülbül
O adam çok iyi sattı
Bu da bülbül
yuvası.
baklavayı.
yuvası. Fıstığını dökmeden yememiz çok önemli.
Arkadaşlar e, Real Madrid maçı yorumu olmasa çok iyi olur.
Tek parça halinde yerseniz fıstığı da dökülmez böylece.
Direkt ağzıma atıyorum.
Aynen.
Zaten bunlar tek lokmalık.
Kesinlikle.
Bak şimdi ne yapacağım ben.
Bülbül yuvasına inanılmaz yükseldim.
Tahmin ettiğim şey mi yapacaksın?
Herhalde.
Dur gel ben sana yardımcı olayım.
<laughs> Bak şimdi bu en güzel tarafı ya. Ben bunun sesi için var ya, yani Antep'e bunun için geliyorum.
Oy.
Abi inanılmaz ya.
Duydunuz mu sesi?
İnanılmaz iyi. Abi çok iyiydi.
Kötü olduk.
Feci canım çekti.
En sevdiğim ikinci tatlı baklava.
Birinci ne?
Bir ne?
Sütlaç.
Yenemez ya.
Köylü müsün ya?
Şunu ben desem mesela şey olurdu.
Züppe Berkay olurdun değil mi?
Böyle esnaf lokantalarına. Yalçın.
Bu ne lan?
Hani iddiayı buraya mı çevirsek ya?
Perde pilav mı abi o?
Bilmiyorum ki, her şey var burada.
Onur'un olmazsa olmaz şekerparesi var.
Abi şu pilava bayılıyorum var ya, şu pilav var ya.
Ama bu şekerpare bizim diğer yediklerimize göre biraz daha ufak boyutta.
Yo, ben de çok severim.
Daha böyle ağza atmalık gibi, değil mi?
En sevdiğim tatlıdır bu arada.
Evet. Yani bu şekerpare çünkü elde yapılıyor.
Şekerpare mi? Ulan
Evet.
Hamuru
Ya defol git
bizim ekibin
elde yapılıyor. Yani
ya.
vizyonsuzluk şakamın bin tane tatlı vardı.
diğerlerinden farklı olduğunu yiyince anlayacaksın.
Gittin nereden buldun şekerpareyi ya?
Belki sana bir daha gelme sebebi olabilir.
Harbi
Hayda.
Ve tereyağlı yapılıyor.
şekerpareyi en sevdiğin tatlı nasıl olabilir abi?
Ondan sonra şey, e, tek tek elde yapıldığı için e, içinin tam
Asla kötü bir tatlı değil bu arada.
İyi
İyisini çok
pişmesi
Tam güzel tatlı
severim.
tatlı da ya.
da.
İyisi çok güzel.
üzerine otuz üç gram gibi tartılıyor her biri.
Milyon tane tatlı var.
Öyle tek tek elde yapılıyor. O yüzden özel bir üründür şekerpare bizim için.
Madil maç chatte bomboş tatlı diyor. Nasıl en boş tatlı beyler ya? Gözünü seveyim bak ki.
Elinize sağlık. Benim önümde de yassı kadayıf var.
Hayvan gibi iyi tatlıdır ya.
Üzerinde de manda kaymağı var.
Bu ne?
Özelliği nedir?
Özelliği şu, esasında yassı kadayıf eskiden anneannelerimizin,
Manda kaymağı mı?
Aynen öyle Adiye.
babaannelerimizin yaptığı bir tatlı. Evlerde çok sık yapılır. Nesilde evde çok yemek yapılmadığı için bu, bunun mayalı bir ekmek.
Yemek lokasındaki tatlı ne kadar iyi olabilir ya?
Ve sürdürülebilirliğini
Bu ne? Ekmek kadayıfı mı? Ne bu?
Galiba abi.
Kadayıfmış abi. Ya, yassı kadayıf dedi.
Kadayıf. Evet.
Ne garip bir şey lan. İlk defa böyle bir şey görüyorum.
İyi duruyor lan, çıtır çıtırdır bu.
Çok şerbet.
Bildiğin hamurla şerbet gibi duruyor oğlum. Üstünde ceviz var. Ne kadar iyi olabilir ki?
Şerbetli duruyor evet.
yavaş yavaş kaybediyor. Şu an İstanbul'da ekmeği, bunun mayalı bir ekmek.
Kayma bol bol koymuş.
Bu ekmeği yapan iki kişi falan var şu an.
Özgüncan Bey.
Biz de hani o işin sürdürülebilsin diye o tatlıyı her gün çıkartıyoruz, satılsın, işte o devam etsin
Bir ay maksimum iki ay veya üç ay bilemedin geliyorum.
Bu nasıl bir zaman aralığı amına koyayım?
gibi. Yani
Bir ay, iki ay,
Söyleme bak ya.
ufak bir şey ama sonuçta birileri bizim gibi.
üç ay.
Tabii her gün otuz beş kırk çeşit tatlı çıkıyor.
Geleceğiz kardeşim. Aa bu ne lan focaccia mı?
Buradan mı giriyoruz? Bunların haricinde bir sürü tatlı var aslında.
Bakayım.
Tabii her gün otuz beş kırk
Aynen focaccia.
Neymiş bu?
Bavani gibi bir şey yazıyor Yalçın.
Revani, bademli revani. Vay vay. Şu kadayıfı çok severim ha.
çeşit tatlı çıkıyor.
Önder abi şu arkadaki tatlı ne iğrenç bir şey ya.
Buradan mı giriyoruz?
Ben buradan girmeyi
Aslında.
Hangisi? Bakayım.
Tabii her gün otuz beş kırk çeşit
Ha şu arkadaki var ya.
Soğuk baklava mı?
Yok yok diğeri yandaki solundaki.
Laz böreği mi?
Laz böreği mi o?
Soldaki mi? Soldakini diyorsan Laz böreği. Diğeri kadayıf dolması.
Ha bilmiyorum.
Önder abi chat'teki mesaja bak.
Yok kadayıf severim.
Ne bu?
Ne diyor?
Oha! <laughs> Mehmet'im selamlar. İlkokul arkadaşım geldi chat'e.
Aa
Umarım keyfin yerindedir. Bin selam olsun.
Laz böreği yemedim olabilir.
Mesela iyi topçuydu aynen. sekiz yiyen ekipte vardı. Bizim Mehmet de Beşiktaşlıdır bu arada.
çeşit tatlı çıkıyor.
Buradan mı giriyoruz?
Ben buradan girmeyi tercih ediyorum. otuz üç gram dedi. Hafif gelecek zaten bana.
otuz üç gram mı?
Kalmaz diyor abi.
Hmm.
Yani bunu attıktan sonra çok az bir çay içersen abi.
Abi inanılmaz bir şey bu. Rahmetli babaannemin yaptığının aynısı.
Oo, yapmalık bir şey var mı peki? Tek atma işine ne diyorsun?
Of.
Tek de atma ya.
Atılır ya.
Yani bizde bütün tatlılar ve yemekler butik oranda çıkar.
Wow.
Yani şimdi
Hmm.
Ağızda hem dağılıyor,
Bu lokanta ne uzun lan böyle?
Sar abi, laga luga yapıyorlar sar.
yufalanıyor hem de
pare pare.
Lokanta güzel harbiden ha.
pare pare, bir de çok
Tam, tam.
Lokanta güzel mi?
yo- yoğun.
Evet, çok güzel.
Yani
Tatlıyı da göstermiyor.
Nerede bu abi?
boyutu küçük
Ne konuşuyorsun
Ya
gözüküyor olabilir ama
lan?
Yalı Fehmi lokantası.
Ama
aslında ağzı dolduruyor bayağı.
Neresi lan bura?
Yaşadıkları sorunların bazılarını yaşadık,
Antep'tir oğlum.
Ya nerede be?
bazılarını da büyüdük, anladı dedemizleri anlattılar.
Antep değil oğlum burası.
Yani bunu yapmıyorum demek bir lüks esasında.
Yanyalı Fehmi. Dur bakacağım.
Yani e, ben hep şey diyorum yani oldu da biz de mesela
Dur ben de bakıyorum.
Yanyalı Fehmi.
Abi ne anlatıyorsun?
mesela şey çünkü evet, evet, bunu devam
tabii.
Tatlım nerede?
ve geliyorlar.
Heh.
E, o sayede gelen misafirlerimiz
Kadıköy, İstanbul.
Kadıköy.
ama yerli devamlı gelen misafirlerimiz üç kuşak, dört kuşak, beş kuşak gelen misafirler var.
Feci kalabalık yalnız.
Tam esnaf lokantası ya. Çok iyi.
Yani onlar da bize hani hep beraber bir aile gibi oluyoruz esasında bir yerden sonra.
Evet.
Hatta şimdi mesela o
Esnaf
Çok iyi duruyor lan.
servisteki
lokantasında şu kel
Gerçi.
arkadaşın değişmesi, sen geldiğin zaman her geldiğinde bu yerden sonra
garsonlar olur harbiden, evet doğru.
Abi outfit'e bayıldım bu arada.
hatta şimdi mesela o servisteki arkadaşın değişmemesi,
Şu ekoseli yelekten bulabilir miyiz bana?
sen geldiğin zaman her geldiğinde burada zerde yiyorsa o
E T S yayın için mi?
Noel Baba gibi duruyor.
sormadan bazen zerdeyi koyar önüne.
Doğru. O da hoş bir şey.
Yani bu bütünleşiyor bir şeyle birlikte.
Evet, doğru. Ramazan'daki sistem nasıl?
Ramazan'da öğlenleri açız.
Soldaki adamın gömleğe bayıldım ben.
Normal servislerimiz açık. Akşamları da zaman yani alıp afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Yani burada başka
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
bir şey yok gibi.
Ağzınıza sağlık.
Buradan nereye
Ayağınıza sağlık.
Çok
Geç
Siz de geldiğiniz
zıplıyorsunuz?
teşekkür ederiz.
abi geç.
Ne kadar güzel bir esnaf ki Mesut abiler. Çay yapmıyorlar. Yan taraftaki Esen Çay Bahçesi'nden çay söyledik. Onları desteklemek için.
Ya öf sar abi çay bahçesine.
Hala devam ediyor galiba.
Buraya geldiğinizde
Aa bu ne?
tatlımızı
Bu
Ne bu la?
desteklemek için
ne lan?
Ka- şey e, kazandibi.
kesinlikle içeride çay yapmıyorlar. İyi ki böyle esnaflarımız da var.
Kazandibi mi?
Tatlımız da geldi.
Kazandım de çok sulu geldi bana o ya.
Ya kahvecideki tatlı nasıl en iyi tatlı olabilir ya?
Ya ö,
Özlemişim.
Bu yalnız tam esnaf işi ya.
gelmişken bunu da yiyelim gibi.
Buraya geldiğinizde yanık kısmından da istiyorum diye
Kazandibi de kazandibi mi? Evet.
Nasıl kazandibi lan?
söyleyeyim.
Çok sıvı.
Ama er- erken gelmek
Çok sıvı hiç.
Belki biz BİM'den full içi buz dolu donmuş şeye alışık olduğumuz için belki doğrusu budur. Ha, süt helvası diyorlar.
Yok öyle değil abi de.
Aa, süt helvası, süt helvası doğru.
Bence bu süt helvası için de çok bu arada şey sulu.
Ben süt helvası hiç yemedim bu arada.
Süt helvası böyle oluyor galiba.
Süt helvası hiç yemedim.
lazım ama.
Bize biraz bir torpil geçmişler, biz yanık kısımlarını seviyoruz diye.
Süt helvası güzel ya. Ağır değil.
Normalde bu kadar yanık koymuyorlarmış ama porsiyon olarak herkes aynı porsiyonda bence de.
Ay. Şey e, Kemeraltı'nda güzel kazandibiciler var.
Gayet doyurucu.
Ben orada
Bize
Ha bu süt helvası tamam tamam.
yedim iki, iki kere.
aslında böyle şey yapması lazım.
Bayağı iyiler. Ka Kapalı Çarşı'daki Hisarönü
O hazırladık
Borcam ya,
veya
tepsiyi.
borcam, borcam.
süt çiçeği miydi neydi?
Borcamda olmaz bu, tepside. Alüminyum tepside.
Yani borcam büyüklüğünde her tepsi okeyim.
Bademli ve fıstıklı yemiştim.
Şekeri bir tık fazla.
Süt çiçeği onu.
Bence çok iyi.
Ben bir tık bir tık diyorum yani öyle çok rahatsız etmiyor ama bana birazcık daha az şekerli olsa sanki daha iyi olur.
Daha fazla iyidir.
Öyle. <laughs> İşte onun için birazcık daha.
Ben hiç şekersiz çay içmem ama tatlının yanında şekersiz çay çok
Fatih dediğimiz zaman akan
Akan sular duruyor
hoş oluyor.
sular duruyor ve bir kazandibi tavuk göğsü sevdası
ve kazandibi.
Maske işi ne alaka?
başlıyor. İstersen hemen
Eski videoların şeyi bu. Toplaması zaten. Top beş ya.
Ha öyle mi?
Hı hı.
içeri girelim ve paketimizi yaptırıp dışarı çıkalım.
Tamam anladım. Ben yeni gidiyorlar sandım diye düşünüyordum.
Kıztaşı muhallebisi.
Hem yiyeceğiz hem paket alacağız galiba. Bana öyle geliyor.
Aynen öyle. Buradan gelen istediği
Kıztaşı muhallebicisi.
alıp çıkıyoruz.
Kolay gelsin.
Selamünaleyküm.
Sokaktan mı
Kolay gelsin.
Konsept güzelmiş bu arada ya bence.
tanıdın peki Yalçın?
Ne haber abi?
Hoş bulduk.
He?
Video konsepti güzelmiş bence.
Hı hı, evet evet.
İyiyiz.
Ne?
Vallahi yılbaşı
Evet, video güzelmiş harbiden.
Neden nefes?
Sokaktan mı tanıdım dedim.
Levis sesin hiç anlaşılmıyor.
Yok lan. Altta yazıyor.
Herhalde güzel geçti sizler için.
Eyvallah.
Tezgahı yeni doldurmuşsunuz. Çok güzel gözüküyor. Bir
Abi kazandibi yiyeceğiz biz.
Evet ne var lan?
<laughs> Kazandibi, kazandibi,
kazandibi,
Puding yapmış.
kazandibi.
kazandibi. Aslında şöyle yapabiliriz. Tavuk göğsü kazandibi yapabiliriz.
Ben kazandibi, sen tavuk göğsü.
Tamam, tavuk göğsü alayım, tamam.
Tavuk göğsü kazandı bir süper.
Abi kazandibi olmazsa olmaz.
Şakalar yapılır.
Ya benim zaten sürekli söylüyorum, her zaman söylüyorum. Şehirde yediğim en iyi kazandibi burası.
Bu derlemelere bakarız.
Çok açık ara net.
Kahvaltı da varsa,
Ama işte damak tadı çok fark ediyor. Kimi yanmış seviyor,
Aynen öyle.
Var kahvaltı var.
kimi içinde işte tavuk
Şey, her şey var.
kebap mebap ne varsa bakarız.
fazla diyor, kimi tavuk olmaz diyor. Bunu biz daha önce Özkonak'ta da konuştuk.
Sonra ileride.
Aynen öyle.
Abi kazandibi tavuk göğsünden olur. Burası da tavuk göğsünden yapıyor. İçinde köy tavuğunun minik minik tiftikleri geliyor.
Burası da İstanbul herhalde.
Ben bunu seviyorum.
Gerçek tavuktan yapılıyor.
Sever misiniz? Tavuk göğsü yiyorsunuz ve o tiftik tiftik tavuk parçaları geliyor.
Evet.
Ben hiç yemedim.
Ben de hiç yemedim.
Saray muhallebisinde yedim ben.
Ben yedim. Güzel bence.
Güzeldi. İki kere yedim.
Yani abi bu tavuk içinde dişe gelmeyince de olmuyorluk bir şey değil ama hani işi bozmuyor bence.
Evet. Ve tavuk gö- Ayda o nereden çıktı abi?
Güzel abi ya.
Onu mu keseceğiz? O zaman oradan biz tavuk göğsünü porsiyon alalım.
Oy o ne lan?
Diğer taraftan da kazandibini alalım.
O da kazandı bence.
Tavuk göğsü.
Bu tavuk göğsü mü?
Hmm, güzel.
Evet.
Allah'ı var, güzel duruyor.
Bak bak yandan fışkırmış.
Hayvan gibi duruyor.
Oy.
Bu da mı şeyle tavuk göğsü? Evet bu da şey.
Evet, şeyde spatula'da kaldı gördüm.
Bu da tavuk göğsü.
Onur hazır mısın?
Evet.
Abi aldım ben onları. İster misin taş tavuk göğsüne?
İkisinin arasında çok fark var mıdır ya?
Tarçın tabii ki.
Niye ikisini? Bilmiyorum. Asla
Sen al bakalım.
Sütlü
dökmeyeceğim bir şey.
Sana kaşınla verdiğim.
tatlı işine bayılıyoruz ya.
Hadi gel çıkalım.
Biz dışarı çıktık.
Tarçın hiç sevmem bu arada.
Ya şimdi bunu tabakta yemenin
Nefret ederim.
Tarçın ben de
keyfi
Ben severim.
sevmem.
başka tabii de şimdi böyle paket biraz zor oluyor böyle.
Önce önce sen başla bakalım, sünecek mi merak ediyorum.
Ama bir şey diyeceğim şimdi bunun normalde kendi kaşığı vardı.
Tarçın neye atılır ki? Sütlacı atıyorlar. Sütlaçta da sevmem.
Plastik kaşık girmiyor buna kıvamından dolayı.
Chat'te doktor var mı? Tarçın kalbe de kötü geliyor diye biliyorum bu arada fazlası.
Ben bunu direkt
Allah Allah. İlk defa duyuyorum böyle bir şey.
ağzıma mı atsam ya?
İyi de geliyor olabilir, emin değilim. Kalple bir alakası olduğuna eminim yani.
Tarçın
Abi baksana.
Ne yapıyor lan bu?
iyi geliyordur oğlum manyak.
Tek atacak herhalde.
Ay sündü.
Budur abi.
Çok sütlü tatlı fanı değilim ama yükseldim buna.
Gerçekten budur. Sen bu konuda biraz daha teknik biliyorsun.
Allah'ı var.
<laughs> Abi.
Sübye.
Ya bu işin zaten olmazsa olmazı sübye. Yani içerisinde nişasta falan yok. Sübyeyi kendileri yapıyorlar.
Hı hı.
Anadolu'dan getirdikleri bir pirinç var.
Bak iyi geliyormuş.
Kübiye ne?
İçeride yani sabah erken geliyor olsaydı görürdük onu büyük ihtimalle.
Evet.
Önemli risk faktörlerine iyi gelebiliyormuş
Merhaba kedi.
Merhaba.
tarçın. Tam zıttıymış.
Hmm.
Kendileri o pirinci eziyorlar taş değirmende. Ondan böyle bir beyaz bir sıvı çıkıyor.
Rasim sen nerede mühendis?
Bu aromayı ve lezzeti e, ana malzemede ya bunu olmazsa olmaz.
Ana malzemelerinden bir tanesi oluyor.
Yani bu tamamen geleneksel yöntem dediğimiz eski yöntemde yapılan şeyler bu. O yüzden içerisinde yani ekstra yok işte glikonmuş
Yani bunlar dükkanda oturamıyor değil mi?
Evet evet pandemi oğlum.
bilmem neymiş nişasta falan hiçbir şey yok.
Aynen pandemiden oturamıyorum.
Bize kurtuluş yapıyormuş. Tavuğun geri kalan kaç seneydi abi burası?
Güzel.
kırk sekiz yıllık.
Hala en çok baklavaya yükseldim. Bura ne?
Evet en iyisi bakla.
Yedi Mehmet.
Baklavayla evet. Yani bura nere lan?
Bura lan bura. Dubai mi burası? Neresi?
Aydın galiba burası.
<laughs> Nereden anladın aydın olduğunu amına koyayım ya?
Sana ne be?
Antalya gibi duruyor bu arada.
Antalya. Yok.
Ay
Oğuz'um şu parçayı verir misin bana?
Urla değil.
Özellikle bu mu?
Bu ne? Kabak tatlısı mı? Yanmış.
Çok kötü duruyor ya. <laughs> Çok kötü
Severim
Murat Paşa
duruyor.
bu arada.
Antalya.
Evet abi.
Sever misin Önder abi kabak tatlısını?
Hiç yemedim.
Efendim buyurun.
Gözümle kestirdim onu.
Ben severim. Kabak tatlısı mı yemedin hayatında abi hiç?
Ben de severim.
Evet, hiç yemedim.
İğrenç bir şey ben de yemedim.
Bence fena değil.
Yemedim, iğrenç diyor ya.
<laughs>
Abi iğrenç olduğuna eminim. Kabaktan tatlı mı olur?
Aa, ta tayinsiz yenmez diyenler doğru diyor.
Üstüne de biraz tahin böyle. Evet doğru diyorlar.
Tahin ceviz iyi olur.
Bak tahinle cevizi severim mesela.
Of
Güzel birleşim ama kabak tatlısı hiç yemedim. Yesem beğenirim herhalde ya. Ben çoğu tatlıyı severim.
canım çekti ya.
Kaymak gelsin. Şimdi şu kaymağın üzerindeki siyahlıkları
Bunun yanında çay feci iyi gider.
Bu ne ya?
birazdan anlatacağız.
Dondurma mı?
Aynen dondurma.
Sebebi nedir diye.
Kaymak da bu nasıl kaymak ya?
Şimdi daha da ilginç bir şey geliyor.
Gerçi bu iyi
Orijinal herhalde belki.
Adana'dan çok özel bir
kaymak ya, evet.
Bu ne lan?
ürünümüz var. Onur
Kakule.
Biber mi bu?
Acı atıyorum abi. Ne bu?
Bey için.
Az koyarsan çok sevinirim.
Bu, bu bir şey yapmaz.
Turşu şey bu abi şey. Ne o?
Onurcuğum sen başla. Ben de diğer taraftan kendime bir karışım yapayım.
Pancar.
Ya bir dur be adam.
Safran diyorlar.
Safran öyle mi olur oğlum?
Onur yandın mı?
Safran sarı.
Acı geldi ama çok güzel bir acı.
Onur'a biraz fazla acı koydum. Kendime az acı koyuyorum.
Acı koyuyormuş bu arada harbiden.
Oo, çok güzel.
Bibermiş harbiden.
Bak acısı çok güzel geliyor.
Bunun birbirinden farklı yeme metotları var.
Aa ne oldu lan? Benimle dalga geçen tayfa.
Şimdi bu buraya özgü bir şey aslında.
Neden acı koyuyor ki?
Ben bunu daha önce başka bir yerde görmedim.
İlk defa gördüm.
Ben de.
Yani kaymak üstü acı biber.
Evet.
Tamamen tercih meselesi. Kaymağın üzerindeki siyah noktaların sebebini söyleyelim.
Ya bunun bir sebebi var mı gerçekten? Kaymağın üstündeki siyah noktaların bir sebebi olduğunu sanmıyorum ya.
Hastalık ha. Hastalıktır o.
Odun ateşinde piştiği için ve kapalı bir ortamda pişiyor. Oradaki küller kaymağın üzerine düşebiliyor, konabiliyor.
Ee?
Iy amına koyayım yani.
Yanında sigara da içelim o zaman.
Ya kaymak zaten olağanüstü, öyle diyeyim size. Zaten kabak yörenin kabağı. Tahin zaten Manavgat'ın inanılmaz güzel bir tahin.
Tatlı güzel gözükmüyor bu arada.
Yerli üretim.
Tahin güzel duruyor.
Bence de güzel gözükmüyor.
Burada bir cevizimiz var. Burada da Adana'dan acımız var. Kabak, üstü kaymak, üstü acı bir seçenek.
Çok yumuşak duruyor tatlı.
Kabak, kaymak, tahin, ceviz ikinci bir seçenek.
Hepsini deneriz.
Diyorum ağzıma. Gerçekten.
Gözleri yaşardı ya. Ah yavrum benim.
Beğendi mi?
İkinci seçeneği kendisi yapacak ama gözleri yaşardı
Yok abi acıdan. Acıyı çok koymuş ya.
Ha.
ya. Ah yavrum benim. <laughs> Sizden bir yiyorum hemen.
Ben bu tatlıyı beğenmedim bu arada her şeyle.
Ben de beğenmedim. Bunu beğenmedim.
Çok
Abi bu
Niye lan?
yumuşak
Güzel duruyor.
inanılmaz bir şey ya.
duruyor.
Yumuşacık işte.
Yalnız mekan çok iyi duruyor ya.
Biz dün akşam burada bir
Mekan
Evet,
keşkek yedik.
Abi şuraya triliçe bir şey at
mekan harika.
Kaymakla karıştırma yaptı gibi.
ya. Bu ne kabak tatlısı ya.
Ne bak?
<laughs> Yok mu mozaik pasta falan getirin.
Oo.
Mozaik pastayı.
Acı vurdu.
Devamını getirmen lazım.
Oğlum tatlı yiyip oy acı çok kötü bir ayran koşturun falan gibi bir şey değil tatlı yemek ya.
Acı vurdu.
Bu tabii ki Manavgat'ın altın susam diye geçen özel bir susamı. Onunla yapılan çifte kavrulmuş tahin.
Şefim hortumu çek. Şefim yanıyoruz.
Hop. Şimdi de tabağımda.
Abi MasterChef'te Tunağan bir kere şeyden tatlı yapmıştı hatırlıyor musun?
Cevizi.
Neyden yapmıştı tatlı ya?
Böyle dökeyim üstüne.
Şeyden.
Çok azıcık yeterli oldu bana.
Ciğerden mi?
Şefler yanından sevmiş tatlı.
Ciğer miydi? Bir şeydi ya.
Alalım mı yanımıza ya?
Alamayız onu, uçağa.
Acıdan yapmıştı ya. Ciğer,
Hemen getireyim.
Camını alamazsınız diyorlar.
ciğer, ciğerden başka bir yapmıştı.
Oğlum geçen gün ş- şey neydi ka- finale kalan
X-ray'den geçiremiyoruz. Geçen salça geçiremedik bir yerden.
Antep'ten dönerken. Ha, bu arada geçirdim salçayı.
adının, kadının adı?
Esra.
Esra.
Esra şeyden ton balığından tatlı yapmadı mı?
Görmedim onu.
Barbunya'da yapmıştı Barbunya'dan.
Ha barbunya barbunya doğru doğru.
Abi Barbunya'da nasıl tatlı olsun gözünü seveyim Allah rızası için ya.
Yani gözüken kutuda dedi ki salça var dedi. Dedim var da yani salça bu sıvı değil.
Şefler yalandan bir de "Abi o çok güzel olmuş. Olur mu?
Alamayız dedi.
Oluyormuş."
Peki dedim, açtım.
Böyle konuşuyorlar ya.
Bir tane salçayı verdim. Üç tane daha salça kaldı içinde. Bir taneyi verdim. Üç taneyle geçtim.
Geçtin mi?
Geçtim tabii abi.
Benimkilerin hepsini aldılar senin yüzünden ben yapıyorum.
Yani duruyor.
İşçik şakaları.
Yine abi.
Başka tatlı gelecek mi?
Edersin. Net. İki buçuk saatimiz var.
Yok.
Gelmeyecek. Güzel.
Biz bence <laughs> bu tatlının
Afiyetler olsun. Ben hala en çok baklavaya yükseldim. Ee, bu top beş işleri varsa bunlarda bunların devam ediyor. Bak pideciler mideciler var.
Var var.